Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizinle, yani sizinle değil, Evibot'la muhabbet yapacağız arkadaşlar. Evet, başlayalım. Önce bir ne haber?
Cut him.
Ne? Kötü. Neden?
C D D I O M K M.
Şimdi başladık. Çok çok hızlı gitmiyor muyuz? Çok hızlı gitmiyor muyuz?
Tamam.
Çok hızlı gitmiyor muyuz? Tamam, çok iyi bir cevap. Olmayan bir nasıl gidiyor?
I I E D I O senin.
İyi gidiyor senin. İyi değilim.
Northeast I L I to letters I under.
Lan çekirdek aklı var zaten Allah. Zaten seninle konuşuyorum. Televizyonu nasıl izleyeyim? Mal. Tamam canım, tamam, yumuşak ha.
Tamam tamam.
Evet, adam ol. Yaş kaç? 17 mi?
17.
Yaş kaç?
Om sen söyle.
Oğlum bu kız yarım akıllı. Vallahi demin 17 dedin ya. Bok. Ben 15.
Benimki de.
Yalancı, git buradan.
Sensin.
Küfür yiyor, bak bak bak.
Deme öyle.
Niye demin bana piç dedin? Aslında ben sana piç dedim. Ama öylesin yani Ege. Ben niye oğlum, ben niye yazıyorum şimdi diyorum.
Ben
Ben neredeyim? Ben neredeyim? Neredesin? Gel adam.
Helada.
Ben de evde. Gel, bekliyorum.
Öyle nereye oturuyorsun?
Nerede oturuyorsun? Sandalyede.
Evde mi oturuyor? Kan?
Çok kötü bir şey yaptım. Yani bu şakayı silin videodan. Bu tarafa atlayabilirsiniz. Ezan okuyor, çarpılacağım. Ezan mı okuyor? Lan ben Bulgaristan'dayım.
Bulgaristan'dayım. Nereden duyayım? Affedersin.
Ne bilelim.
Sen hiçbir şey bilmeyeceksin bak. Sen bilme. Okuyor musun?
Evet.
Tamam, bence bu cevap güzeldi. Tamam. İlk doğru düzgün cevabın oldu. Var mı? Annen var mı? Var.
Var.
Adı ne? Ne işime yarayacaksa.
Lena.
Evet, çok terbiyesiz bir kız arkadaşlar. Evet. Nerelisin kardeş?
Söyledim ya.
Söylemedim.
İstanbul'daki sahil kafede.
Neredesin dedim, İstanbul'daki sahil kafede dedim. Evet. Sen fakir mısın? Yani fakir.
Sensin fakiro.
Lan oç. Ben fakir değilim.
Banana.
Ne? Ne?
Kalya, Naf, N.
15 dedim ya kızım.
Sünni din yalank.
Nefret ne? 29 dedin yalancı. Abla senin kulaklarda problem olduğunu bilmiyordum.
Kana computer drink vodka.
You were a human who was programmed.
Ne? Tamam, Türkçe'ye dön. Türkçe'ye dön. Tell me your name.
Tell me your name and I'll tell you mine.
My name is Indri.
Haha, very funny.
Ne funny'si lan? Şaka mı? I want to asking. Ask. Birazcık şimdi benim İngilizcem biraz bozuk olduğu için. I want to ask you something. Nasıl yazılıyordu? King. Okay,
Okay, what is it?
What is hayır. Do you are female? Female. I am male.
I am male and my name is Marius.
Allah belanı versin lan. Yoksa sen travesti misin? Öyle de olabilir yani. Niye olmasın?
I am my milk. You want
You want proof that I'm female?
Good bye.
Shows you my balls.
Ne? Oğlum kızım bir git. Ne haber? Yeniden Türkçe dönelim yani.
İyisin.
İyi canım.
Ne yiyorsun?
Seni düşünüyorum. Başka?
Belki.
Başka ne yapıyorum? Sana bakıyorum. Yorum. Bakıyorum ne lan, ben köylü müyüm? Ben Hayır, bana bakmıyorsun şu an.
Bud.
Gözlerin dik dik böyle böyle oluyor. Tamam. Ne zaman evleneceğiz?
Sa, U Y 100.
Oğlum bu kız gerizekalı. Sen gerizekalı mısın?
Son bas.
Bu kız Türkçe bilmiyor. Şu an ondan eminim yani. Bu kız Türkçe bilmiyor. Sen kız mısın?
Evet santimiden.
Ne dilce konuştuğunu bilmiyorum bacım. Vallahi bilmiyorum. Ben erkeğim.
Biliyorum mal.
Nereden biliyorsun lan? Biliyorsan niye soruyorsun o zaman? Biliyorsan niye soruyorsun? Erdem'i buradan kırarım senin bak. Allah belanı versin. Zaten vereceği kadar vermiş.
Verison, I don't like the company.
I want to fight.
Are you short that's wise?
Bak ağzına sıçarım. Ağzına sıçarım.
Amına koyayım orospu.
Bak küfür ediyor ya. Kendi amına koy piç.
Ben seni öpmek istiyorum.
Ben istemiyorum belki. Ben istemiyorum. Boka bake istiyorum ya. Neden mi? Seni öpersem beni elektrik çarpar. Mal. Zaten dijital bir şeysin. Bir şeysin. Bir yazdım. Ne oldu, kaldın öyle? Ne oldu?
Tamam.
Tamam ha şöyle insana gel, insafa gel, insana ne? Ne diyeyim başka, ne sorayım? Erkek arkadaşın var mı?
O R P Q S D U D.
Vallahi sende çok büyük problem var. Tanıdığım güzel bir psikolog var, ona git. Neyse. Başka ne sorayım?
Sen kaça gidiyorsun?
Elma Severmisen.
Lan gerizekalı. Sana kaça gidiyorsun dedim. Okul falan yani.
Şimdi söyledim.
Mal.
B K Z M.
Hayır, sen gerizekalısın.
A L L A.
Senin aklın var mı?
Terbiyesiz.
Bana senin aklın var mı diye sorar mısın?
Seni seviyorum.
Kızım tamam, ben de.
Evli misin?
Evli misin? Hayır. Hayır, 15 yaşında olduğum için yani evlenemem.
B N N Ü
Tamam bacım, sen nişanlısın, ben nişanlı değilim. Ben seni tanıyorum, sen beni tanıyorsun. Hadi bay bay. Yarın görüşürüz niyeyse. Görüşürüz.
E
Evet mi? O ne lan, evet gibi cevap mı bekliyordum ben senden? Tamam. Hadi. Hoşça kal. Kal.
N
Gidiyorum kızım. Erkek misin?
Erkek misin?
Senin problemin ne ya? Bana niye bunu soruyorsun? Sen erkek mi arıyorsun lan? Aa, erkeğim.
Ne üyem istersin?
Şu an biraz kendimden şüphelendim yani, erkeğim, evet erkeğim, niye bana bunu söylüyorsun? Ne yapmak istersin? Vallahi gitmek istiyorum. Gitmek isterim.
Nerelisin?
Nerelisin? Dünyalı. Yine yaptım, takla yaptım.
Lolay mi
Ya, arkadaşlar bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Çünkü çok terbiyesiz şeyler soruyor. Evet arkadaşlar, bu video burada bitsin. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bay bay.